Oyun Fatih ekrandan hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim.
Tamam.
Bugün sizlerle birlikte Fortnite yenidendeyiz. Aybo geldi. Aybo'cum hoş geldin canım kardeşim benim.
Hoş buldum abi.
Dedi ki ben yenidenden başka hiçbir şey oynamam hocam dedi. Ne öyle soygun moygun dedi. Biz dedi Chapter 1'ciyiz dedi. O yüzden yeniden giriyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı iftarlar. İftarı beklerken beni izleyen kardeşim bak suratıma beğeni atın kardeşim. Oruçluysan beğeni at, oruçluysan gene beğeni at. Abicim adam var burada. Abi ben ölüyorum ha.
Aynen abi.
Fatih abim vardı ya, iftara yetişemeyecek galiba. Ben gidiyorum, cenazemi kaldırırsın.
Buldum abi pompalı, geliyorum sana.
Hocam. Hocam çok korkuyorum.
25 vurdum.
Hiçbir şey çıkmıyor. Vur onu, vur onu, vur onu, vur onu, vur onu.
Düştü adam, tamam.
Legendary sandık buldum. Ne çıktı? Av tüfeği. Abi şansımıza bak.
Abi
Vantuz buldum. Buradaki silahlar değişmiş galiba ya.
çok iyi.
Öyle bir ateşe attın ki beni. Abi devam. Arkadaşlar Rast serimiz başladı bu arada. Rast serisini mutlaka izliyorsunuz. Bu gece YouTube'dan bir sahur yayını yapabilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gece işte 1 gibi falan. 12, 1. 3 saat 4 saat takılırız, tamam. Kaçırmayın o yüzden. Adam var burada. Benim şeyim yok.
Evet abi, geliyorum.
Pompalı bulamadım ya Aybo. Aybo buldum.
Şey var şurada bir tane.
Buldum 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 buldum.
Bak.
Şurada bir tane adam olması lazım.
Tam tam Aynen oraya adam gitme.
Selamünaleyküm.
Gördüm adamı.
Geldim.
19 düştü.
19 mu? Helal sen. Yapıştır. Rastaki gibi oynuyor ha Aybo. Hayırdır oğlum?
Eyvallah abi.
Tamam neyse. Hadi go. Şurada adam olabilir. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyisiniz. Keyifler yerinde. Şimdi Ramazan'da mazinin o muhabbeti nasıl sarar ama değil mi? Nasıl sarar o muhabbet? Vay vay vay. Kaç yıldır izliyorsunuz arkadaşlar? Yazın bakalım. Kaç Ramazan geçirdik sizle be. Adam var. Oğlum adam vuramadım lan hiç.
Aynen havadan kalktı.
Nerede adam?
Havadan kalktı da kaçtı.
Buraya mı geldi?
Yok kaçtı.
Tam buraya gelmediyse sal ya Aybo'cum, boşver.
Buraya gelmedi.
Evet Aybo bayağıdır gelmiyordu arkadaşlar. Dedim sınavlara çalışacaksın. 1,5 ay yasak koydum ona. Bak şimdi hepsinden 100 almış. Geldi dedim. Gel kardeşim dedim. Oyna dedim. Aslanım benim dedim. Bence direkt rush. Aybo adam nerede kardeşim? Geldi bir seri.
Abi adam şurada uzaktan darladım baya. Ama bunun arkadaşı nerede bilmiyorum.
Bunun arkadaş aslında bir trambolin olsa. Gel benimle.
Hmm,
Gel pushing to go yapalım gel.
okey.
Pushing to go. Pushing. Adam burada, adam burada.
Ben de adam.
Nasıl sende?
Vurdum. Canaz.
Yanındayım.
Öldü.
Helal. Gördüm.
Arkadaşı sıkıyor.
Beyaz. Arkadaşı beyaz, ben gidiyorum. Trambolin yok değil mi? Allah beni uçurdun.
Yok abi ama ben gittim. Öldüm havada.
Nasıl öldün? Tamam hemen de o, hemen de o gel.
Rushlamıştım, canım azdı abi. Hemen doğuyor. Arkandan yiyorsun.
Diğer arkadaşı da geldi. Sen doğ hemen. 5 saniye.
Tamam.
No problem bro, burası bizde ya. Esselatu vesselam.
Önünden sıkıyor.
HS. Canı bir gibi.
Arkadan da sıkıyor. Arkadan da yedim abi, dikkat et. Bildiğim.
Öldü. One down. Selamünaleyküm kardeşim.
Neyse abi bende adamlar bende.
Hayırlı Ramazanlar. Ramazan kumpanyası yaptım adama. Arkadaşlar kreatif modlar gelmiş mi ya Ramazan'la ilgili bilmiyorum. Geçen sene biliyorsunuz Fortnite ne getirmişti? Ramazan skin'i getirmişti. Helal olsun vallahi. Adam herkesi düşünüyor abi. Din, dil, ırk ayrımı yapmıyor. Bu sene bekliyorduk, yapmadılar. Adam Karagöz Hacivat bile getirdi ya. Hocam ben şunu alayım. Ne oldu? Geldim.
Benden. Beyaz adam beyaz.
Geldim, sendeyim.
Beyaz abi adam.
One down.
Nice.
Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Buyurun. Al kardeşim, topla ne varsa. Avuk alabilirsin.
Aldım aldım.
Vantuz alabilirsin.
Aldım abi, teşekkür ederim.
Trambolin var. Bir tık daha sola çıkacağız şimdi. Ne istiyorsun?
Hı. Bir şey istemişim benim var.
Tamam. Trambolinimiz var. Ne yapacağız biliyor musun? Şeye geri dönelim. Gel kibillere geri dön. Kibillere geri dön. Gel abi. Otomat adam var. Allahümme salli ala.
Abi atlamadım ben şimdi. Geldim sendeyim.
Lan ben şeyimi atmışım ya, pompalımı.
Harbi mi? O uzaktan sıkanlar beyaz.
Canı bir onun. Tamam bırak bırak sal. Oğlum ben pompalımı bırakmışım orada ya.
Bir tane pompalı var. Ay, şu pompalı mıydı? Al.
Geldim geldim.
Al.
Ha onu şey yapmışsın. Sen mi almışsın onu? Nasıl olmuş orada bir şeyler olmuş.
Aynen abi ben almışım.
Gel otomata gel. Otomata gel. Otomata gel.
Geldim.
Arkadaşlar şimdi herkes yorumlarına yazıyor biliyor musun? Gözümün içine bak. Hangi şehirde oturuyorsun? İftar saat kaçta? Seri yaz kardeşim, hadi etkinlik. Seri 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 seri. Bu enerji nereden geliyor be Fatih kardeşim demeyin. Sahurda yumurta yiyin. Yakında gamer sahur, gamer iftar menüsü gelecek arkadaşlar. Şimdiki gençler fast food beslenmekten böyle. Asker olacaksınız arkadaşlar. Düzgün beslenin. Hadi gel. Abi desene ekonomi kötü, nasıl beslenelim, yumurta da alamıyoruz. Sen de haklısın kardeşim, bir şey diyemiyorum. Gel baba. Bak ayrı ayrı fightlayalım.
Geliyorum abi.
Bir kişi girsin şeye. Benim mouse çift basıyor lan.
Olur.
Mesela ne yapalım biliyor musun Aybo? Drop'a gel şimdi iki kişi kutulayalım drop'u.
Evet abi. Geldim.
Sen bekle, ben dalmaya gideyim. Sen safe oyna. Ben öleyim, kill alayım biraz.
Olur abi.
Abi.
William bitti abi.
Of. Tak tak var. Uydun nasıl bitti? Al canım.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Abi sen kendini bir kutula. Beyaz. Lan. Adam bembeyaz. Sen beklesene. Safe oyna, ben birini vurup geliyorum.
Tamam bekliyorum abi, ben bekliyorum.
Şimdi iki kişiyiz ya, bir anda ölünce biliyorsun wipe yiyoruz.
Aynen.
<laughs> Lan burada mıydın lan sen? Yapıştır. Hayırlı Ramazanların olsun kardeşim. Her vurduğumuza şöyle Ramazan Festivaling. Abi geldim sana.
Tamam.
Bende adam vardı. Selamünaleyküm. Birazcık daha kile oynayıp son yerde biliyorsun bizim safe taktiğimiz var seninle.
Geldim abi.
Onu yapabiliriz Aybucuğum.
Aynen.
Gel buraya.
Olabilir abi.
Gel bro.
Düştü adam.
Nasıl düştü? Adamsın.
Havadaki düştü ya.
Öyle. Adam bende, adam bende. Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana.
Adam sende.
Burada alalım, bunu alalım.
Yanındayım yanındayım yanındayım. Evin içinde mi?
Evet.
Girdim, evin içindeyim.
Burada. Headshot.
Nasıl?
Oğlum. <laughs> Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanların olsun. Her kilde hayırlı Ramazanlar abi.
Arkadaşı geldi galiba.
Abi arkadaşı geldi bir. Çıkalım buradan. Gel.
Olur. Peki.
Aybo sen şimdi rushlayarak oyna, ben safe'im. Rushla sen.
Tamam abi.
Rushla biraz kill almaya bak.
60 vurdum adama.
Şimdi safe oynayacağız kardeşim benim. Öyle bir ateşe. Tamam ben trambolin attım. Sen oyna. Sen kill al biraz.
Tamam.
Tamam ben kibilik ilerideyim. Ya güzel bir drop.
Tam vurdum adamı.
Aha adamlar var burada. Tamam sen vur adamları. Revolver. Mamut'u normal yere getirdiler arkadaşlar. Buraya getirmediler. Ben bir 50'lik alıyorum.
Tamam abi.
Bir ateşe. Arkadaşlar bizim kreatif maplerde de oynarız bu arada bak. Sahurda falan güzel olur. Red VC Blue'umuz var. Şimdi biliyorsunuz Epic para ödemeleri Türkiye'ye yapmıyor. Benim kreatiften alacağım arkadaşlar bir 700 dolara yakın para var. Hala almaya çalışıyoruz onu. PayPal yasaklı biliyorsunuz ülkede. Ülkemizde. O yüzden birazcık sıkıntı. Tamam abi sıkıntı yok. R'ye bas.
Birini vurdum, öldüm abi.
R'ye bas abi. R'ye bas, benim yanıma gel.
Hı hı. Bastım.
Buradan fulleriz seni. Şimdi drop kovalarız seninle full. 12 saniye mi?
Aynen.
Güzel. Arkadaşlar bence vantuz oynayalım ya. Sen şu katanayı al. Direkt buraya atla.
Olur abi.
Bak burada itemler var.
Tamam.
Bunları da al hemen.
Alırım onları ben.
Build'ini de attım. Adam dibimde.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bakın bu silah nasıl oynanır. Bak makro gibi bu silah oynamak istiyorsanız mouse'unuzu aşağı çekeceksiniz. İzleyin. Bu arada motel çevresinde bir adam var. Biraz noob'a benziyor. Ona gidebiliriz.
Olabilir abi.
Bot mu bu?
Ölürüm.
Değil. Nasıl ölüyorsun ya?
Ölmedim ölmedim ya. Sıktı sadece birisi.
Drop al, drop al, drop al, drop al, fullen.
Alıyorum.
Şimdi ölmemen lazım. Aa aslında şey varmış. Daha saniyemiz var.
Aynen.
Dur. Şöyle bir şey yapalım. Bu uzağı çok kötü bu uzağı bu silah. En son şimdi bu itte kalacağız ya. Birazcık şimdi hafif sakinleştirelim arkadaşlar oyunu. Saatimiz kaç? İftara da bir şey kalmamış lan. Hemen iftar oluyor ya.
Aynen.
Bugün yaz gibi hava var İstanbul'da vallahi çok hype'liyim. Of spreyi kes. Canı çok az. Çalış ona sağdakine.
Çalışıyorum abi.
Sola gelsene. Motele gel, motele gel, motele gel. Şu an bir dakikamız var arkadaşlar. No problem, alacağız burayı. Bir ateşe attın beni. Gel şuradan 50 alayım.
Tamam.
Selamun aleyküm. Şuradan 50'liği aldık. Nasıl Aybo oruç? Güzel gidiyor mu?
Mükemmel abi. Evet.
Sıkıntı yok. Bir saat kala uyanıyorsun zaten.
Aynen. <chuckles> Sabah 10'da uyanmışım ben ya.
<laughs> Gel abicim.
36 vurdum.
Namazı falan unutma ama bak. Anladın mı?
Yok unutmam. Hı hı.
Hah. Biraz şey yap yani bu Ramazan diye hafif böyle vakit namazlarını başla.
Aynen. Aynen.
En azından Ramazan'ı şey kıl.
Başlayacağım abi ya.
Şiar edin kendine. Adam şimdi oruç tutuyor, namaz.
Hı hı.
Olmaz babacığım, onu da kıl. Gençler. Abicim indim aşağı. Çok iyisin, aldım bunu.
Olur abi.
Taktuk. Adamsın Aybo. Şimdi Aybo ne yapalım biliyor musun kardeşim? Bizim seninle bir taktiğimiz vardı ya, kurt kapanı diye.
Ne yapalım abi?
Hadi onu yapalım.
Hı hı.
Bize geldi, bize geldi, bize geldi.
Abi bize gel. Biliyorum. Önümde.
Önünde. One down.
Öldü. Biri önümde.
Nasıl önünde? Adam son saniye kala kalktı ya.
Buradaki binada.
Da o kile git.
Nereye gitti o?
Tamam. Orada bir sürü adam var.
Ben zorlamıyorum onu.
Gel benimle, gel benimle. Arkadaşı kalksın, havada ölür o zaten.
Aynen.
Ya avuku keşke atmasaydım ya. Dur kankam bekle, 50'lik basıyorum.
Tamam abi.
Bir 50'lik daha burada var, güzel. Şu avuku alacağım ben. Tamam gel benimle. Aa şunun üstü çok güzel kardeşim, gel abi.
Olur abi gidiyorum.
Safe play game. Selamun aleyküm. Neyse bir kill daha aldık. Tamam bekleyelim, son 11.
Yani iki tane trambolin de var abi bilgin olsun.
Son 11. Tamam. Bu arada trambolini atma. Direkt öldürüyorlar havada, biliyor musun?
Tamam. Aynen.
Arkadaşlar Ramazan'ın bereketi, maneviyatı çok ayrı. Yani oynadığın oyunlar bile bir farklı geliyor sana böyle. Harbiden yani şu an yani bir sürü oyun bitirdim arkadaşlar. Diablo Stat'ın Days Gone'ı bitirdik, Battlefield'ı bitirdik. Seri bir tane düşünüyorum. Şimdi bakıyorum böyle kısa serisi olan oyunlar ne var diye ama şu an harbiden oynanacak oyun Fortnite ya. Ben piyasaya bakıyorum, cidden yok. Yani cidden oyun yok. Bir şimdi Escape From'a falan başladım böyle. Hocam adam var solda. AWP var mıydı bu metada?
Gördüm.
Kafa göstermeyelim ona.
Galiba yoktu. Adam geliyor doğru bize. İki kişiler.
Tamam. Dal.
18 vurdum. Bir 18 daha. Bir diğeri beyaz.
Öldü.
36 beyaz.
Dal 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 dal. Trambolin at, trambolin at, trambolin at.
Attım abi.
Hey gidi eski günler. Chapter bir daha kaldırdı bu arada adamını ama 20-30 canla kalkar o.
Aynen. Vururuz aynen.
Direkt dal. Direkt dal, tamam mı? Hiç bekleme. Hiç bekleme.
Düştü.
Beni attı. Tamam. Kalkamaz bu zaten artık.
Vurdum adamı. Arkası. Aynen.
Ult atmayı unutma, bir yerden yiyebiliriz.
Aynen.
Tamam bekle. Ona girdiler. Uzaktan darlamasyon. Tamam. Bak diğer adamlar yok ortada. Bekleyelim. Ya bu yeniden böyle arkadaşlar. İlk başta alabildiğiniz kadar kill alın. Sonra biraz daha safe oynayın. Nerede adam?
19 vurabildim. 29 daha vurdum. 40 şurada.
Tamam reis. Bekleyelim. Tamam şu an güzel yerde değil miyiz? Boş ver bırak bir.
Aynen.
Zırhın yok mu? Zırhın yok mu?
Zırh, aa zırhım yokmuş. Basıyorum.
Al şunu.
Sağ ol abi.
Tamam bırak. Hocam nerede bu adamlar? Bir ateşe attın beni.
Birisi önümüzde mavi işaretliler.
Tamam bırak abi birbirlerini yesinler. No problem gentile arto belli. Şuraya tara.
Diğer adam bizde olabilir. Nereye abi?
Canı 1 1 1 1 1 1. Ulan çok şey vurdum. Build'ini bitirelim lan.
Aynen. Arkaya kaçtı.
Zırh bastırtmadık ha.
Aynen. Abi 87 beyaz.
Beyaz o diğeri de beyaz. Full tara full tara full tara full tara.
İkisi de sensin.
İkisi de beyaz. Şu an küfür ediyorlar bize, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Aynen bu itiri bitecek. Diğeri arkaya kaçtı. 18 vurdum.
Gördüm.
Alan geldi abi. Yavaş abi.
Bir daha vurdum beyaz. Oğlum alan ne vuruyor lan böyle?
Önümüzde adam çıkabilir. Dikkat et.
Full crack. Dal ona dal ona dal ona dal ona.
Girdim abi.
Buna dal buna dal buna dal.
Bir
Neyse gitti. Seyfe gel.
40 60. Öyle.
Helal sana. İşte benim oyuncum böyle olur. Hocam bulut ne?
Gördüm adam önümde.
Kapat burayı.
Bize doğru geldi. Dikkat et abi.
Tamam dur dur gel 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 bak. Sarı ok aldım.
Hı hı.
Başka ne var burada?
Nice.
Zıplatan falan var. Tam güzel şu an, bekle.
Düştü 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 düştü.
Aferin Aybo. Aferin Aybo. Dur dur yersin bak kafada revolver yersin ha.
Hı.
Gel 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 alana gel alana gel.
Dikkat et.
Vantuzun var mı?
Vantuzum var abi merak etme. Çalılara dikkat et abi sen.
Tamam. Kurul buraya. Kurul şimdi gelene kadar. Kurul abi gel abi gel abi gel abi gel abi.
Tamam.
Kurul buraya, metalden yap tamam mı?
Tamamdır abi. Sana doğru adam geldi.
Adam önümde.
Evet.
Kapa kendini. Kapa kendini.
Tamam tamam sorun yok. Ağacın arkasındayım ben.
Tamam bekle. Adam önümde.
Doğru ağaç var mısın dedim. Bana rush geldi. Geliyorum sana doğru. Kaçtım.
Kapa kendini kutula. Kutula kendini. Kutula kutula kutula.
Kutladım kutladım merak etme abi.
Adam nerede? Tamam.
Solunda var bir de bizim yanımda var.
Adam önümde. Bizim adamlar. Bizim o ezikler vardı ya.
Vurdum. Yo, düştüm ya canaz.
Tamam birbirlerini yesinler.
Bana rushladılar orada.
Dur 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 dur.
Dikkat et abi.
Şu adam bir vuramadık şu ezikleri. Bunlar birinci olacak ya, ben sana söyleyeyim. Hep böyle olur.
Ya.
Var diyor beyazlar hani ilk başta.
Aynen. 3 ekip kaldı abi, son dikkat et.
Ha. Dur bakalım.
Birisi sola, ikisi.
O adam yukarıda mı?
Aynen. Altını kır abi. Sana rushladı. Taştan yap abi istersen.
Dur dur. Ulan medkit'e kalsaydık sonra.
Mesela.
Ah be!
Abi.
Ya alırdım orayı ya.
Aynen.
Klasik pump'ım olsa var ya.
Ya.
Adamın klasik pump'ı var diye aldı ya.
Aynen. Aynen.
Ulan çok iyi maçtı. Olsun. Güzeldi Aybo'cum. No problem.
Bana rushladılar orada.
Oh. Arkadaşlar güzel maçtı, tadımlıktı. Bu gece YouTube'da canlı yayındayız, tamam mı? İftara da az kaldı. Başımız da ağrıyor anasını, oynayamıyoruz susuzluktan. Artık son direncimi arkadaşlar bu videoya attım. Oo, bu ne kadar güzelmiş lan. Bu arada Aybo ölmesen bizdeymiş lan.
Abi. Aynen ya. Orada bana rushladı iki kişi orada.
Sen orada tek kaldın ya ondan.
Aynen.
Yalnız o adamlar birinci olmadı ya. Bana yeter.
Aynen. <chuckles> Aynen abi.
Vallahi başka hiçbir şey istemiyorum kardeşim.
Boşver. <chuckles>
Arkadaşlar iftara çok az bir zaman kaldı. Dedim şöyle bir tane tadımlık videonuz olsun. Mağazada bizleri desteklemeyi unutmayın. Bu gece inşallah hani takriben böyle saat 1 gibi, 12.30 gibi. Zaten yarın tatil. YouTube'da bir canlı yayın açmayı düşünüyorum. Fortnite oynarız. Custom yapmaya çalışırız. Şöyle 2 saatlik de olsa güzel olur. Hepinizi o yüzden bekliyorum. Sizleri seviyorum. Hayırlı iftarlarınız olsun. Görüşürüz.